Mama Eş diye bir yere geldik. Şöyle göl kenarında. Şurada köfteler falan var. Şöyle bir salata var. Yediğim en iyi salatalardan biri olabilir. Şöyle bakalım içinde ne varmış. Evde de yaparız. Şu havuç koymuşlar. Şöyle ekmek kırıntısı koymuşlar. Şöyle turp koymuşlar. Nane, nar ekşisi falan var.
Garip güzel bir ekşiliği var bunun.
Çok güzel bir ekşiliği var. İçinde nar da var. Maydanoz var. Bayağı lezzetli bir salata. Böyle tahta kasenin içinde olması falan da bayağı böyle bir yedikçe yediriyor yani. İçinde zeytin de var bu arada. Yeşil zeytin. Yeşil zeytin, domates, salatalık, kırıntı. Şimdi ana yemeğimiz geldi.
Acayip bir şey geldi.
Bu ne oluyor, bana anlatır mısın?
Kanka bu.
Bura bir Filistin restoranı bu arada.
Aynen. Bunun içinde böyle yine sumak tarzı bir şey var.
Evet, şurada bir sumak var zaten.
Aynen. Yoğurda bandırıp yiyorsun. Güzel. Bu da Filistin yemeği.
Ha. Bu Filistin yemeği zaten.
Araplar mı zaten?
Araplar, Filistinler. Şöyle bir yoğurt var. Stirred yoğurt diyor da stirred ne demek bilmiyorum. Ama tadalım mı bu videoda? Hazır video açıkken. Çeksene beni. İlk karşılaşma. Arap mutfağı bize çok uzak değil. Bu şey mi yeniyor böyle? Yoğurda banıp mı yememiz lazım?
Yani yoğura batırıp yiyebilirsin.
Dur ben önce yoğurtsuz yiyeyim. Bu ne var içinde bunun? Et var.
Kanka et var. Soğan falan var.
Et var, sonra bayağı sıcak. Ama dışına sumak yakıştırdım ben. Şöyle bir ekşilik veriyor.
Güzel evet.
You want me to open now or you can do it? Just only easy piece.
Ha, okey.
No worries.
Thank you.
Yoğurtla bir dene bakayım.
Yoğurtla deneyeyim. Ha. Yoğurt. Tek başına yoğurt deneyeceğim. Biraz daha böyle kremamsı bir yoğurt bu. Bizim yoğurtlar gibi değil bence biraz. Yani bence iki türlü de yenir. Yoğurt biraz değişik ama. Daha böyle katı süt gibi. Bana öyle geldi, bilmiyorum. Bu şekilde.
Şimdi devamı geldi bir tane daha. Bu da humuslu köfte. Yine böyle bir biz seviyoruz yani böyle dürüm, dürüm formunda olan yemekleri. Ben zaten severim yani. <clears throat> Şöyle bakalım içinde ne varmış. Evet, tabana bir mercimekli bir humus şey yapmışlar, sermişler. Yaymışlar herhalde. Yo.
O köfte.
Ha, bu köftesiymiş.
Evet.
İçine şey koymuşlar. Güzel. Humusu şurada falan var. Bir de böyle bir şey. Burada Dubai'nin gölün bir adı var mı? Vardır da. Biliyor musun yani?
Golf diye geçiyor da.
Ha, bu şu ileride golf sahası falan mı var acaba?
Aynen. Şu villalar çok pahalı ya. Çok güzel ama.
Bura biraz böyle.